Ben Hüseyin Kılıçoğlu, AHİ Çarşısı İlgi Kozmetik Kırşehir. Şimdi makyaj temizleme suyu dediğimiz cleanserlar kullanımı çok rahattır bunların. Cilde göre değişiklik gösterebilir de göstermeyebilir de. Genelde bunların %99'u sağlığa faydalıdır, zararı yoktur. Hassas ciltler hariç. Bazı ciltler alerjiktir. Her ürüne olumlu cevap vermeyebilir. O yüzden cildinizde bunu deneyerek sonuçlandırır ve karar verebilirsiniz. Makyaj temizleme suyu bir makyajın vazgeçilmez bir unsuru. Neden? Çünkü gün boyunca yüzünüzde kalan makyajı temizlemezseniz zaten alerji yapacaktır. Cildinize yapışan toz, toprak ciltte alerji yapacaktır. Bu alerjinin olmaması için de makyaj temizleme suyuyla günlük makyajınızı artık ihtiyacınız kalmadı. Örnek veriyorum, belli bir saatte eve geldiniz ve o makyaja ihtiyacınız yok artık. Evden çıkmıyorsunuz. Cildin dinlenmesi gerekiyor. Bu yüzden de makyaj temizleme suyuyla cilt temizlenir. Makyaj temizleme suyundan sonra su kullanılır mı? Gerek yok. Normalde gerek yok. Ama hassas durumlar hariç yine. Dediğim gibi alerjik olan, tepki gösteren ciltlerde su kullanılabilir. Genelde kullanılmaz. Çünkü makyaj temizleme suyunun en büyük özelliklerinden biri makyaj temizledikten sonra cildi beslemesidir. Gözenekleri kapatması, kapanan gözeneklerinin beslenmesi ve hücrenin canlı kalmasını sağlar. Bu önemli bir unsurdur. Tabii lütfen yine her zaman söylediğim, uyardığım bir konu var. Bilinen, tanınan ve artı Sağlık Bakanlığı'ndan izinli ürünler kullanılsın.